Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben biberlerimi Türkiye'ye gitmeden önce stil yapmıştım. O da çok tolu yağmur yağdığı için bu laylonlarını hep almış almış atmış. Hiçbir tane de biber kalmamış. Şöyle 5-6 tane şöyle küçük bir şeyler kalmış. Bakın görüyorsunuz. Bunlar kalmış. Bunlar da niye kaldıysa. Şöyle 5-6 tane bir şey kalmış. Şimdi ben biraz da evde kalmıştı biberim. Yarısını buraya getirip stillemiştim. Yarısı da evde kalmıştı. Şimdi getirdim. Bunlara da bir şey olmamış. Balkona koydum gittiydim ama şuna biraz suyu çok vermişler. Çürümüş. Çürüme yapmış şu kenarında. Bunlar da balkonda kalmıştı 2 hafta. Şu da domates, çeri domatesi. Şöyle bunları buraya stilleyeceğim arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bundan sonra herhalde hava güzel olur. Bugün gece çok yağmur yağdı. Şurası da Ümmühan ablanın soğanları da çok güzel olmuş. Tam bir kısırlık olmuş. Maydanozumuzu ne hep ektiydik arkadaşlar. Onlar da hep soğuk almış herhalde da hava. Şuraya ektiydim maydanozunu. Tere marul ektiydim. Burayı da yine bir billeyeceğim. Bel yapacağım. Ondan sonra yeniden maydanoz ekeceğim. Ne onun adı? Dereotu ekeceğim. Dereotu da ektiydim ama hepsini soğuk almış. Çünkü ben gitmeden çıkmıştı. Hepsi çıktıydı. Ondan sonra şimdi geri soğuk almış. Sil baştana geçtik yer yine. Burası da Zeynep ablanın bak. Patatesler neye çıkmış. Şöyle. Bahçelerin durumu böyle arkadaşlar. Burada böyle az bir şey olmuş. Ondan sonra bundan sonra kıs kalmam lazım. Buraya hep soğan götüreyim diyorum. Zaten izine gidersek başka mahsulü kim, bizim mahalle hep izine gidecek. Kimse uğraşamaz. O yüzden buraya hep soğan götüreceğim. Şöyle ben şu biberleri bir stileyim. Akşam çok yağmur yağdığı için belki yine yağarsa tut şeyle, çilentisiyle tutar. Şeyimi de giydim. Lastiklerimi giydim. Ayakkabılarımı buraya çıkarttım. Lastiklerimi giydim. Şöyle görüşürüz hadi. Şöyle eldivenlerimi giyeyim arkadaşlar. Şu biberleri bakayım. Bakalım.
Şöyle eldivenleri giyeyim de. Çok sıcak var. Çok sıcak var bugün de. Şöyle bir Bismillah diyelim şimdi. Şunu bir alayım. Serteldi mi bilmiyorum artık. Ha, sertelmemiş. O kadar yağmur yağdı. İşte şey olmamış. Tük tük. Şurası da zaten çürümüş. Şöyle bir alayım. Bakalım. Olacak mı? Olmayacak mı? Şöyle sileyim. Bu sivri biberi olan. Şu öbürüsü de şey olan. Ne diyor ona? Göğe bakan diyorlar ya. Arnavut biberi diyorlar. Üf, çok sıcak ya. İnsanoğlu ne sıcağa dayanıyor ne de soğuğa dayanıyor. Sertilmiş ha. Vallahi sertelmiş. O kadar yağmur yağdı hiç. Bağımsın dememiş. Şöyle iyi bir dinlek alayım. Dinleyelim açayım. Değilse sertelmiş. Şöyle yapayım. Sıra üzerine olsun ki güzel olsun. Bir iki. Ya Allah ya Bismillah diyelim.
Aha çok açmışım. İçeri kaçtı. Çoğu da çürümüş. Suyu çok vermiş oğlan. O da çürüme yapmış. Yine bir şey olmamış. O Poyraz'da, karda, dipte şeyin ne onu tolu yağmıştı. Ondan ne bir şey olmamış. Çünkü balkondaydı. Bizim balkonumuza yağmur değmiyor ama yine de ön yağmur yağarsa gitmeden tutar. Ben böyle devam edeyim arkadaşlar. Bittikten sonra çekerim yine. Evet arkadaşlar. Biberlerimi stilledim ama elim çok ağrıdı. Biraz da kaldı. Şöyle şu tarafı kaldı. Onu da giderken, izine giderken benim geline saksısıyla vermiştim. Onun bahçesine de ekeceğim diye. Şöyle bana ikinci iş çıktı. Tabii ki ne gerekti çünkü soğuk olduğunu biliyorduk. Çok erken bu sene çok erken davrandık. Stilimizi yaptık. Maydanozumuzu ektik, rokamızı ektik, her şeyimizi ektik ama hepsi de talan olmuş. Hepsini soğuk geri almış. Şöyle stilledim. Bunlar cansız ama şöyle bir gün akşam yağmur yağsın, yarın üstünü kapatayım biraz. Hiç altında canlansın. Naylonun altında şu naylonu kapatayım. Çünkü kapatmıştım ama izne gittiğimde rüzgar çok esti burada. Bu sene çok rüzgar esti. O yüzden de almış atmış şu köşelere koymuş. Şimdi ben çay içmeye gidiyorum. Komşularım çay getirmişler. Şöyle onlara oturdular oraya. Biraz sonra da şuraya maydanozla roka, maydanoz, marul, ondan sonra dereotu ekeceğim. Şu yer elmalarını da sökeceğim arkadaşlar. Bu çok arsız oluyor. İnsan boyu havaya kalkıyor. O yüzden bunları da sökeceğim. Burayı bellemiştim ama şimdi ikinci sefere belleyeceğim.
Şöyle gidelim, bir çayımızı içelim şurada. Ay yoruldum, terledim. Belim çok ağrıdı. Bayağıdır iş yapmıyordum. Eğimlik iş yapmıyordum ama bunlar da şey çilek. Bak nasıl çiçek açmışlar. Yağmur yağıyor ya. Acayip güzel olmuş. Şu da sığır kuyruğu muymuş? Bir şeymiş. Sığır kuyruğuymuş. Geçen sene şurada vardı. Acayip boyatmıştı. Bunlar da maydanozlarını stil yapmış. Bu maydanoz değil. Kokan bir ot var. O çok sağlıklıymış. Bu otu stil yapmışlar. Fidelemişler. Ondan sonra sıla fidelemişler, marul. Ondan sonra çeşmemiz de burası. Suyumuzu buradan alıyoruz. Sulamak için. Onlar da bezelye. Bakın bezelyeler çiçek açmış. Acayip güzel olmuş. Bunlar da şalgam. Yani şu kırmızı şalgamlar var ya. Bunlar da onlar. Şunu bilemedim. Buna biraz sonra bir bakacağım. Bakacağım. Bakın bezelyeler görüyorsunuz nasıl güzel çiçek açmış. Şurası da şey yine. Kırmızı şalgam. Şalgam ne şalgam? Bu sene bayağı bir şalgam yapmışlar. Burası da şalgam. Boydan boya şalgam yapmışlar. Bizim hanımcıklar oturmuşlar oraya. Bu da samırsak. Samırsak yalnız başlı. Yok. Soğan demişler yalnız başlı, samırsak içli dışlı demişler yani. Neyse. Bak. Ataların bir sözü var. Soğan yalnız baş oluyor, samırsak da içli dışlı. Bayağı bir şey oluyor içinde. Afiyet bal şeker olsun.
Dankjewel.
Geldim. Sılakam bastı. Şöyle arkadaşlar burayı yeniden belledim. Maydanoz ektim. Dereotu ektim. Ondan sonra marul ektim. Şöyle yeşil kabak var ya, salatalığa benzeyen. Ondan ektim. Hepsinden ektim arkadaşlar. Şurada da çilek var. Böylelikle bunu da buraya ektim. Şöyle burasını güzelce yaptım arkadaşlar. Şöyle Ümmühan abla da ne yapıyormuş? Sılakların üstüne tuz atıyor. Sanki bahçenin sılağını bitireceğim de Ümmühan abla.
Ne yapayım,
Vallahi ektiğim biberleri de yine sılaklar yemiş. Demek ki öbürü öncekinde sılaklar yemişmiş değil mi İmran abla?
Yemiş.
He.
Şey gibi, koyun gibi yiyor bak.
Bak sen koyun gibi yayılmış. Şöyle ektiydim.
Dök yavaş yavaş.
Şu arka tarafını hep yemiş sılaklar. Az bir tarafta kalmış. Onların da üstüne ben tuz attım şimdi.
Şu arkasından da çok yer var. Arkadan da tutabiliyor.
Ravza'da biberlerimize su döküyor. Şöyle İmran ablanın soğanlarını da görüyorsunuz. Patateslerini de görüyorsunuz. Bitti mi?
Bitti.
Var içinde biraz daha dök şuralara dök. Şu arka taraftan elinden tut.
Hayır.
Ya şimdi ayakkabım pis olmasın diye.
Ver ben dökerim ver. Sen tuzu tut.
Öteki ara ayakkabıları da gitti.
Aman bayağı varmış. <coughs> Ben görüyorum bu taraf hep sılaklar yemiş. Bu taraf da aynı ekiliydi ama bak.
Hatice belki şey
Bu sene olur mu olmaz mı bilemedik yani. Bu sene bu sılak yağmur çok yağdığı için bize sılaklardan bir şey kalmıyor herhalde ondan. Patateslerimi de görüyorsunuz. Buraya da patates ekmiştim.
En çok burada bizimkinde. Seninkinde burada. İnan onlar da var da seyrek.
Bizimki
Olanı yığılmış.
kıyıda olduğu için şu ağaçların içinden geliyorlar işte. Öyle.
Burada var. Nerede?
Oralara attı ya.